Bebeklik çağının oldukça keyifli bir dönemi. Herkesin heyecanla beklediği diş çıkartma dönemi. Diş çıkartma tabii ki her yaş grubunda farklı semptomlara neden olabilir. Genellikle bizler 7. aydan itibaren bebeklerimizin diş çıkarmasını bekliyoruz. Fakat bazı bebeklerde biraz daha diş çıkartma dönemi gecikebilir. Özellikle 1 yaş, 1 yaş sonrasında bulabilir ilk diş çıkarma dönemi. Hiç endişelenmenize gerek yok. Diş çıkartma dönemi ise 20 dişi tamamlayana kadar devam etmektedir. Bu da ortalama 3 yaşa kadar diş çıkartma dönemi sürmektedir. Bazen ikinci, üçüncü ay itibariyle bebeklerimiz ellerini çok ağzına alır, çok diş etleri kaşınır, salyalanır. Bu normal bir süreçtir. Çok bunları diş çıkartma dönemi gibi görmemek gerekiyor. Her çocukta farklı semptomlar olabilir ama biz şunu mutlaka söylemeliyiz ki diş çıkartma döneminde asla bilinenin aksine ateş olmayacaktır. Çünkü birçok kez diş çıkartma dönemidir deyip ateş geçiştirilebiliyor. Bu dönemde de çocuklar birçok enfeksiyonu sessiz sedasız geçirebiliyorlar. Özellikle sebepsiz yere ağlamaları, huzursuzluğu diş çıkartma dönemine bağlanabilir çocukların. Fakat birçok kez bu çocuk idrar yolu enfeksiyonudur. Bu açıdan dikkat etmek lazım. Dolayısıyla diş çıkartma döneminde 37,5-38 derece üzeri ateş asla olmayacaktır. Bunu unutmayınız. Çocukların bu dönemde elleri ağzına girecektir tabii ki. Çok huzursuzlukları olacaktır. Piyasada birçok diş jelleri satılmakta rahatlatmak için bebekleri. Aslında bunları çok tavsiye etmiyoruz. Çünkü bunların içerisinde bir takım kimyasal maddeler var. Dolayısıyla siz eline bir takım diş kaşıyıcıları ya da doğal bir takım sebze parçaları vererek dişlerini kaşımalarını, rahatlatmalarını sağlayabilirsiniz. Yine bazen çocuklarda diş çıkartma döneminde ağız etrafında bir takım döküntüler, huzursuzluk, bazen kusma, bazen kabızlık, bazen kakada yumuşama görebilmekteyiz. Bunlar hiçbir zaman abartılı semptomlar olmayacaktır. Dolayısıyla gün içerisinde çok şiddetli kusmaları olan, saat başı ishalleri olan çocuğu diş çıkarıyordur diye bir kenarda bekletmemek lazım. Mutlaka çocuk hekiminize başvurmanızı önermekteyiz. Diş sürümüyle birlikte tabii ki her diş farklı dönemlerde çıkabilir ama diş sürümüyle birlikte diş temizliği de çok önemli. İlk başlarda parmak fırçaları ya da tülbentle diş temizliği yapmak ama 1 yaşından sonra ise yutulabilen diş macunları ile diş temizliğini önermekteyiz.